T R T Çocuk ekranlarından haberin olsundan hepinize mutlu akşamlar.
Bugün yirmi altı Aralık günlerden Salı.
Saatlerimiz on dokuz elliyi gösteriyor. Tarih, uzay, teknoloji ve daha fazlası için yolculuğumuza hemen başlıyoruz ve ilk haberimiz için sizleri İstanbul'daki Ayasofya Camii'ne götürmek istiyoruz. Bu tarihi yapıdaki çalışmalara ve değişikliklere birlikte göz atmaya ne dersiniz?
Uzun yıllar müze olarak kullanılan ve seksen altı yıl sonra geçtiğimiz yaz mevsiminde ibadete açılan Ayasofya Camii'nde çalışmalar devam ediyor. Camide yedi yıldır bulunan iskele, tamamlanan restorasyon çalışmalarının ardından söküldü. İç duvarların onarımı için kurulan iskeleler iki bin on üçten bu yana Ayasofya'da varlığını sürdürüyordu. Uzun süren çalışmalar sonucu yirmi üç Kasım'da kaldırılan iskelelerin bulunduğu alanda çalışmalar tamamlandı. Bu alanlara halılar serilmeye başlandı. Öte yandan iskelenin kurulması için kaldırılan avizeler de yerlerine takılıyor.
Şimdi sizleri